Evet, Sarıyer tarafındayız. Üçüncü köprünün hemen dibindeyiz. Burada çok güzel bir mesire alanı yapmışlar.
Şehitliğimiz var.
Şehitlik var burada. İşte Boğaz manzarası böyle. Evet, burası şehitlik. Şehit insanların isimleri tek tek yazılmış. Üçüncü köprü gerçekten büyüleyici bir manzarası var ya. Çok da rüzgar yok. İyi yani. Aşırı bir rüzgar yok. Ya bu kadar olacak yani. Çünkü tepedeyiz. Öyle rahatsız edici bir rüzgar yok. Şu an Boğaz'ın Karadeniz yakasındayız. Karadeniz'in ucundayız hemen. Boğaz'ın Karadeniz'le buluştuğu yerdeyiz. Burası 3. köprü. Manzaramız bu şekilde. Muhteşem bir boğaz manzarası. Bundan 10 gün önce buraya korkunç bir kar yağdı. Ama şu an yemyeşil. Hava bugün İstanbul'da muhteşem. Gerçekten çok güzel ya. Turkuaz mavisi bir deniz ve yemyeşil ormanlar. Boğaz'ın Karadeniz'de buluştuğu yer. Üçüncü köprü. Gerçekten büyüleyici ya.
Yemyeşil. 10 gün önce bembeyazdı. Müthiş bir kar yağmıştı. Buralarda yürümek çok güzel ya. Büyüleyici. Aşağıda bir liman var. İnsanlar yazın orada denize giriyor. Plaj da var. Çok güzel bir bölge ya. Boğaz'ı gören çok güzel bir noktaya geldik. Burası İstanbul Kafe geçiyor. Evet, büyüleyici bir manzara. Evet, karşıda bir kale var. Oraya geçen yıl bir iki yıl önce gitmiştik. Orada tarihi bir kale var ama ismini unuttum. Şimdi kulenin en üst noktasına çıkacağız. Oradan daha bir güzel görünür manzara. Evet. Üçüncü köprünün görüntüsü muhteşem ya. Evet, kulenin en tepesine çıktık. Büyüleyici bir manzara var ya. Gerçekten Boğaz dünyanın en güzel yerlerinden birisi bana göre. Evet. Marmara ile Karadeniz'i birleştiren Boğaz'ın Karadeniz olan en uç noktasındayız. Muhteşem bir görüntü ya. Böyle bir şey olamaz. Büyüleyici.
Evet, dünyanın en güzel yerlerinden birisinde, yani Boğaz'dayız. Boğaz manzaralı kahve içiyoruz ve manzaramız bu şekilde. Üçüncü köprü ve Boğaz.